Oha, bıçak geliyor. Oha oğlum, ne oldu lan orada?
Yazıyor orada BLoodRapper.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün sniper oynayacağız ve daha çok sniper istiyorsanız like tuşunu çökertmeyi unutmayın. Ee, şimdi başlatıyorum oyunu Pain'de. Ee, bundan önceki gelen videoları umarım beğenmişsinizdir. İsteklerinizi de yorumlarda yazmayı unutmayın. Ee, sniper haftada bir kez atmayı planlıyorum. Hani diyorsunuz çekmiyorsun falan filan diye. Ee, yetiştirdiğim kadarıyla sniper oynuyoruz. Tabii ki sniper çekmek biraz, birazcık daha zor diğer videolara göre. Ee, daha çok uğraştırıyor diyebilirim. Bakalım ama şimdi başlayacağız. Blood abi ile birlikte. Selam isteyenler var. Şöyle taba basayım. Herkesin ismi e, çıksın. Genel olarak böyle ortada. Şimdi başlıyoruz. Bizim takıma bir bakalım. İki tane ya, bir tırtıl var, bir de yarım tırtıl var. E, Lim Mailing var. Bir de ne varmış burada? Şu garip bir otantik bir karakter var. Onu bilmiyorum tam. Bakalım şöyle bir kuleden başlayayım abi. Evet, ilk kill'i aldım. Bir tane Reinhardt ama tünelden gelenler var. Şu an geliyor, büyük ihtimalle yoldadır. Girdi mi tünele bilmiyorum ki. Abi şu an sağ tarafım epey dolu. Evet, ilk bir tane Chris gördük. Bir de tünelde varmış bir tane. Lan Reinhardt çıktı önüme birden. Hop, ona da kafadan bombası vardır belki. Lan Angelo var bir de. Tünelden vurdum sandım ama vurmamışım onu. Şöyle bir kafayı gömeyim, kaçayım ben tünele. Tünelden basıyorlar herhalde. Ups, Spear'la kovalıyormuş adam, onu kafadan vurdum. Angelo geldi bir de. O da gitti zoomsuz. Çok güzel gidiyor şu an. Onu da vursam. Lan oğlum ben niye sabit durdum orada ya öyle mal gibi. Bak bak nasıl hareket ediyor. Lan lan vurun şunu, vurun şunu. Bak bak nasıl zıplıyor. Lan bir öl. Vallahi bıçak dalacağım şimdi. Abi kaçıyorum ben. Hop, Angelo uçtu. üç kişi var burada. Hadi be, kafayı gömüp kaçıyordum oradan ama. Neyse. Yine iyi gidiyor yavaş yavaş combo. Bakalım sağda adam var mı? Hop, bizim tünelde var. Bak Angelo sızmış buraya. Lan. Neyse, Zaitsev'de şöyle güzel bir quick scope yapalım. Tünelden öldü mü lan, ölmemiş. Lan be. Onu havada vursam harbiden çok güzel olacaktı. Ama olmadı. Şöyle ön tarafa doğru bir basalım. Yalnız takım güçlü abi. İyi basıyorlar. Baksana şuna. Yavaş yavaş kırmızı basıyı ele geçirecekler. Ama buna izin vermememiz lazım. Oha. Hepsi birden basıyor şu an. Lan dur, benim mouse'um takıldı. Heh. Zayt sesleri arda arda çıkıyor abi.
Tamam, bir tane daha gitti. Arkada varmış lan Reinhardt. Hadi be. Tam zoom'u tutuyordum. Benden hızlı davrandı. <laughs> Bulut abiye odaklanmayın lan. Oo, bizi düşünen biri geldi. Gelecek şimdi burada. Bir tane daha gelebilir diye tahmin ediyorum ama gelmedi. Evet abi, onu vurduk. Şurada adam var. Christopher. Lan. İyi be, onu ben mi vurdum? Tam olarak görmedim ama buradan geliyor galiba. Uf, güzel zoomsuz gitti o. Bir bana mı sıkıyor? Ha, burada Chris varmış. Lan Chris, tüh be, Chris'i biz vuramadık. Lan be. Abi tünele gireceğim. Tünelden vurması da güzel oluyor. Bak şimdi bizim takım bu sefer iyi bastırdı. Var mı buradan gelen? Bakıyorum halen. Abi gelsenize, zoomsuz vuracağım. Zoomsuz yemeyelim de vuracağım diye. Hop, çok güzeldi lan bu. Reinhardt emmi. Lan lan bir tane daha geldi. Kaç abi, kaç kaç. Hadi be lan, kaçamadım oradan, kaçsam. Adamı tutamadım tam. <laughs> Of. Güzel zoomsuz girdi. Abi çok hoşuma gidiyor. Orada double mı yedik biz, tam olarak görmedim ama umarım double yememişizdir. Bak sağ taraftan var yine bir uçan Angelo gördüm. Bizim tünel kalabalık. Bir tanesine kafayı vurduk. Gelecek mi buradan? Angelo geldi. Lan Angelo. <laughs> Neyse, bıçakla vuramıyorum. Bak şu an üç kişi birden odak noktasıyım. üç kişi tarafından. Onu ben vurdum sandım ama vurmamışım. altmış canım kaldı. Bak yine bomba yağıyor buraya. Red sallıyorlar. Lan lan dur lan dur. Hadi be. Güzel bir zoomsuz daha geldi. Şunu da vurursam zoomsuz. Hadi be, vurdum sandım. Lan. Lan lan lan. Ölmüyor lan bu Chris. Chris ölümsüz herhalde. <laughs> O kadar da vurdum da ben yalnız karşı takımı Geronimo taşıyormuş. Bizi vuran adam. Aynen, karşı takımı o taşıyor şu anda. Bakalım tünelde var mı adam? Lan var ya, sıkıştım orada, kaçamadım. Kaçtı ya. Skor iyi, en azından kazanıyoruz şu an. Tünel var. Tünelden geliyor. Bizden mi o adam? Yok, geri kaç. Bir dakika. Ha, bizdenmiş lan. Kafam karıştı.
Lan onu benden önce vurdular. Bak bıçakla kovalıyor. Hop, onun içinden geçtik abi. Bir tane daha var ama orada. Dur, görmedim şu an. Lan lan nasıl zıplıyor. Şunu bir vuralım. Of, güzel zoomsuz gitti ona da. Şunu da vurmamız lazım. Lan. Bir türlü vuramadım. Bak şimdi beş kişi oldular. iki mermim var. üç kişi buradan be- beni kovalıyorlar abi şu an. Korkuyorum. Oha, bıçak geliyor. Oha oğlum, ne oldu lan orada? <laughs> Bıçakla kovalıyorlardı. Altı patları çıkarttım, hepsi gitti. İşte burada altı patların gücünü yine görmüş oluyoruz arkadaşlar. Ama oradan ta ki bize spear'la mızrağı takana kadar. <laughs> Ee, güzel gidiyordu halbuki. Hadi be. On kafa attım ben ona. Bir dakika, bu bana bıçak atmıştı galiba. Bu muydu? Evet, buydu bana bıçak atan. Oha, spear'la kovalıyorlar beni. Kaç abi, kaç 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 kaç. Ka- abi bıçak yiyeceğim. Hayır hayır hayır. Yemeyeceğim, yemek istemiyorum. Oh be. Of, havada vurdum ona da. <laughs> Abi çok eğlenceli geçiyor şu an. Geldiler yalnız. Aynen öyle. Oha, adam bizim bazaya ışınlanmış oğlum. Ben bunu daha yeni vurduydum lan. Ha, bıçakla kovalıyorlar yine beni. Abi sıçtım şu an. Eyvallah, kurtardılar beni. <laughs> Vallahi bıçakla geleni tabancayla vuruyorum. Yapacak bir şey yok. Oğlum. Lan lan lan. Nerede bu adamlar? Abi herkes bıraktı şu an. Bıçakla salıyor. Vallahi bıçakla dalan direkt bildiğiniz gibi koyuyorum tabancayı. Şu an ölmemem lazım. Lan lan lan. Ben ölmem lazım. <laughs> Kendimi patlattım en azından. Bıçakla ölmemek için. Bak oradan bir anca çıktı. Bir koysa var ya beş kişi birden gidecektik orada. Lan onu vuruyorum, oradan diğeri atlıyor ya. Bombası var, o bomba bir patlasın ha. Chris Reis, onu da zoomsuz vurduk, güzel. Lan onu da zoomsuz vursaydım tam yakışacaktı ama bak bombalar yağıyor şu an. Bak bu bildiğin fan maça döndü şu an. Abi millet çıldırdı ya. Al bunu da zoomsuz. Şunu da vursam. Lan.
Bak bıçakla kovalıyor böyle. Vallahi yedim. Vallahi yedim. Vallahi yedim. <laughs> Evet, bıçak mı yedim? Aynen. Olur Reis'ten bıçak yemişim. Tüh ya, yemeseydim orada güzel olacaktı. Aradan hop o da gitti. Lan zoom'u adamın kafasında beklettim, vurmadım ya. Vallahi bakar mısın abi ya? Bazen sıkmıyor böyle, çıldırıyorum. Bak oradan yine biri bıçak daldı, biri de sniper'la vurmuş fena şekilde. Evet, tabancalar çekildi şu an. Bak burası bayağı şey galiba. <laughs> Şu an adam arıyoruz. Şuradan çıkacak. Lan kaçırdım. Hop tamam, onu kaçırmadık. Lan çıkan diğeri vurdu ya. Lan. Angelo. Angelo hareketli Angelo. Ya bak adam ready çekti var ya. Bombayı direkt sallıyorlar. Ben de sallayacağım şimdi. Tuttu mu? Yok abi tutmadı. O zaman atmayalım şimdi. yüz beş oldu. Yalnız skoru farkı kapatmışlar yavaş yavaş. Yok şimdi bizimkiler açıyor. <laughs> Allah bu bildiğim fan maça döndü. Bir de, birazdan tarayacaklar. Lan lan kaçamadım. Double yiyeceğiz bak. Çekil çekil. Double yiyeceğiz. Adam kaçmış şu an. Lan be. Şu an girecek birisi şuradan. Onu bekliyorum. Aynen bir tane daha gelecek. Tam solumda da adam var. Uf. Şurada da var. Lan onu sevmedi. Tamam onu da sırtından. Hadi be, onunla vursam güzel duracaktı harbi. Kule var. Bir de burada Reinhardt var. Kaç abi? Sağdan geldi. Lan lan. Bak bıçak çektiler. Abi oha, bu spear bu kadar vuruyor mu ya? Acayip can götürüyor. Harbi diyorum, ciddi anlamda can götürüyor. Bak bomba attı bir orada. Bombayı sallıyor. Ben de atacağım şimdi. Oğlum suratıma suratıma vuruyor. Aha yüz yirmi oldu, kazandık. Harbiden kazandık. Burası dolu mu tünel? Burada adam var mı? Yok maalesef. Evet arkadaşlar, bir sniper bölümünün de sonuna geldik. Birazcık fun maç gibi geçti. Bayağı eğlenceli geçti diyebilirim. İsteklerinizi yorumlarda söylemeyi unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.